Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Ben çocuklarla çarşıya gideceğim.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Herkese.
Bugün cuma, pazartesi günü okullar başlıyor. Ya gidiyoruz aşkım, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Okul için alınması gereken birkaç şeyler var. Sadece 4-5 bir şey var. Yani çok öyle uzun bir liste değil. Hollanda'da böyle ilkokulda zaten okul her şeyi karşılıyor. Ben bu listeye zaten biraz şaşırmıştım. Hani ufak tefek şeyler olsa da.
Wordt me er niet duizelig? Oh, deze paal.
Aslında başka şeyler giymiştik. Tam çıkarken üstüne kustu. Değiştirdik tekrardan. <laughs> Aynen. Değil mi? Ne yaptığını biliyorsun sen.
Hij spreekt.
Oui oui.
Dat betekent ja, ja.
Evet, ya ya. Oui oui.
Oui, oui. Ja, ja.
Ya ya. Oui oui.
Ja. Oui, ja. Oui.
Mr. Bean'in filminden konuşuyoruz da o filmi çok seviyorlar.
Ja, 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 ja.
Şeye gidiyor, İtalya'ya gidiyor.
Anne, kijk.
Fransa'dan beri. Maceraları çok komik.
Mami?
Hema'ya gireceğiz. Mert'in dondurmasını bekliyoruz. Ya bir şey aldı kaçtı herhalde. Az önce beveiliger, güvenlik bir kadın peşinden koştu da
Heeft iemand iets
ödemeden çıktı.
Wat heeft hij dan? Wat had hij dan?
Bilmiyorum aşkım ne.
Zender.
Çok meraklısın. Uy, yürüsün. <laughs> Bak bir tane de böyle var.
Oh ja, aan deze stift is ook wel leuk. Oh nee.
O transparan. Melis kirazlı var.
Die is
Melis burada da var. Şöyle bir şey var istersen.
Maar ik vind deze leuk.
Onun hoşuna gitti.
Ja.
Bakayım.
Leuk aapje. Het is gewoon een boekje. Ja, ook een gum voor mij, toch? Yay. Ik heb mooie gum. Ja, je hebt ook zo'n plakband. Op plakband kan je ook gekleurde, maar die...
Bu iyi değil mi Melis? Deze is goed denk ik.
Maar ik vind deze niet mooi.
Vind je niet mooi?
Het is zwart.
Even kijken.
Heb je ook wel andere?
Zo, dat is een grote gum. Kocaman bir silecek. Bak bu da var.
Wat is dit?
Gum. Die of die. Dit is één grote blok, dit zijn drie kleintjes.
Ik kan niet kiezen.
Aşkım seçeceksin. Bu çantayı da ben kendime çok beğendim.
Dit is mooi daar. Dit is mooi goud.
Evet aşkım, kenarları şey.
Gewoon een zachte hebben. Ik wil een zachte, maar deze is heel fluffy. En deze is niet fluffy.
Ne? Bu da fluffy.
Nee, niet heel erg.
Nee, nee, anders er komt dat er iets in zit.
Kijk, vol.
Er komt dat er iets in zit.
Nee, kijk, vol is.
Daarom.
Yani anlayabiliyorum. O kadar güzel, göz alıcı şeyler var ki ben bile bu yaşta zor <laughs> seçerim yani. O mu istiyorsun? Bu da var.
Deze die is echt
Ya, yeah? Okay. <laughs> Melisa'da bir tane mont. Çok beğendim. Kışlık yani bayağı kalın. Güzel. Güzel yakıştı.
Daar is een fietsje.
Hema'dan çıktık. Bir de Action'a bakacağız. Mete hala uyuyor. Daha Ağustos'tayız ya. Ağustos'ta Noel şeyleri çıkartılmış.
Anne.
Her sene daha erken geliyor sanki.
Doink.
<laughs> Doink.
Doink. Anne.
Action'da hiçbir şey bulamadık. Evet, hiçbir şey almadan çıkıyoruz. Neredeyse 1,5 saat oldu. Hala uyuyor. Uyusun. Biz de eve doğru gidiyoruz. İşimiz bitti bile. Mete yine her şeyi kaçırdı. <laughs> Güneş arkamızdan geliyor. Hiçbir şey gözükmüyor.
Of gevangenis. Warm op mijn rug.
Lekker.
Wat?
Kaç günden beri soğuktu. Bayağı serindi. Ceketleri giyiyorduk.
Anne, het is zo heet.
Oo, ne güzel işte aşkım. Bugün yine sıcak. Kısa kolları giydik yine. Elbiseleri.
Ik pak mijn eigen jasje.
Biz eve geldik ve... Ay, hissediyor musun aşkım ya?
Wil ik een donut proeven, toch Anne?
Ha evet. Mert'e donut aldım.
Hallo. Oh. De witte.
Bunları seçti bakayım.
De witte ziet er lekkerder uit.
Canı çekmiş.
Hij deed zijn ogen open en weer dicht.
<laughs> Ay poz veriyor. Yerim ben seni.
Maar ik wil hem zien. Maar ik kan hem niet zo zien.
Dur ekranı çıkartayım. Hı.
Dat is mooi.
Evet. İçi de şey astarlı, bayağı kalın. Tam kışlık.
Hij is wel lekker zacht.
Güzel.
Hier kan je je naam opschrijven.
Böyle ismini yazabilirsin ya. Beğendin mi beğenmedin mi?
Ja, de hagel smaakt alleen anders.
<laughs> Okey. Yüz ifadenden anlayamadım.
Het is een schietpennetje, kijk. Het is een schietpennetje, kijk.
Bir tane kalem, renkli markerstifti.
<laughs>
Bir tane ayıcık defteri. Gel sen de bak. Wow, neler var.
En deze.
Evet. Sticker istedi. Gel bak bak ne kadar yumuşak bak. Aa, ne böyle? Melis de aynı Mert gibi bu kalemden istedi.
Kijk, wacht even, ik weet het zeggen.
Bunların hepsi Hema mağazasından.
Wee!
Posta bir şey attı. Reklamdır. Evet, bir tane kalemlik. Melis böyle niye bu kadar şey bu ışık vuruyor? Bir saniye. Yaklaştır aşkım. Yaklaştır. Ha. Şöyle bir tane yumuşacık böyle panda şeklinde bir kalemlik.
Wacht, ik doe deze even uit.
Hop, ha.
Flappy.
Melis'e de markerstifti. Şunlardan seçti. Birazcık daha süslü istedi. Bir tane flamingo. Burada şey varmış.
Ja.
Aa, flamingolu bir tane defter.
Die heb ik ook laten zien.
Normal içi defter işte şöyle.
Voor...
Evet.
Zo.
Onun şeyine takmak için, fermuarına takmak için.
Of je, kijk, ik kan het ook meteen doen met dit.
Yap. Fermuarına taktı. <laughs> Yerim seni. Silecek böyle. Mağazada işte diyordum ya diğeri daha kullanışlı diye. Çünkü bu böyle bir tane büyük, öbürü küçük küçüktü ama bunu seçti renkli olduğu için. Onu istedi. Melis de böyle sticker, renkli renkli sticker ismini yazmak için. İşte bu benim diye işte ismini yazıyorlar. Bir tane Roye Nakajkpen.
Ik kan ik wil ook.
Hataları böyle şey yapmak için. Bunu kabul edecekler mi bilmiyorum, bakalım. Başka yoktu. Mağazalar dolu. Herkes bizim gibi son gün şey yapıyor. Okul malzemeleri alıyor. <laughs> Bir tane makas. Aslında pembe istiyordu. Tam alacaktık. Ama bir tane kız aldı bizim önümüzden. O yüzden Melis'e siyah kaldı. Olsun. Başka o kadar mıydı? Ya o kadardı.
Mag ik nu alles in mijn kleine etuietje doen?
Ha bir de şey var. Yapıştırıcı şey var. Plakband var böyle. Yapıştırıcı.
Mag ik nu alles in mijn etui doen?
Koyabilirsin.
Die gummetje.
Sana hiçbir şey almadık. Bir de Melis'e işte o pembe ceketi, montu almıştım. Bu kadar işte. Yani liste şey değil, o kadar uzun bir liste değildi. Bu da ilk defa bu arada. Melis şimdi 5. sınıfa geçti. Ancak böyle bir liste verdiler. Hatta birkaç tane kız daha dolaşıyordu ellerinde aynı okuldan. Ama onun listeleri daha uzundu. Sanırım seneye sınıf yükseldikçe daha fazla şeyler isteniyor sanırım.
Hij is zwaar geworden. Oh, lief pandaatje.
Bakacağız yani, bilmiyorum. Yeah.
7. Meeste achtbanen hoger dan 60 meter in het pretpark.
5. Meeste ritten in een pretpark, 72. 9. Langste achtbaanrails van staal in een pretpark, 16 kilometer. 10. Langste achtbaanrails in een pretpark, 18 kilometer. 6. X2. X2 is een vierdimensionale achtbaan in Six Flags Magic Mountain in Valencia. Het was
Ne asla. <laughs> Nasıl bağırıyor adam? Dünyanın en korkunç roller coasterları.
het maar liefst 16 km per uur lanceert. Als je eenmaal veilig bent vastgebonden, maak je een vrije val van meer dan 45 meter in de adembenemende Williams Canyon.
Uf.
Je krijsen en lachen zullen door de canyon echoen.
Resmen bungee jump gibi.
En terwijl je heen en weer zwaait over de bodem van
Je zit zelfs met zijn voeten los.
Evet.
de canyon, zul je weer de Pterodactylus willen berijden.
Ben hayatta binmem ona.
Naast de G-forces van deze gekke rit en
Ik vind het leuk.
<laughs> Hayatta.
de vrije val die je zal laten lachen en huilen, de machine draait met meer dan 64 km per uur, terwijl de berijder 70 graden naar beneden staat te rollen, waardoor ze alleen de straten kunnen zien, 260 meter laag.
Sen biner misin? Ay ya kusarsan aşağıya kusacaksın. Aşağıdaki insanların üstüne kusacaksın.
Engste attracties geen achtbanen hoeven te zijn.
Mete.
Een feit wat iedereen met Insanity heeft gereden, maar al te goed weet.
Arabanı göster aşkım. Araba aldık da. Tabii Mete daha çok daha küçük.
Ik slaap in het water. Ik slaap in het water.
Bir hevesle aldım öyle.
Kijk, dit is mijn bed
Çok
Dit waren
in het
beğendim arabasını.
10 van de extreemste attracties ter wereld.
water. Ja.
Laat ons in de comments weten welke attractie jij zou willen bezoeken en wat je van de video vond.
Değil mi? Ara sıra da biz tutuyoruz. Öyle biniyor.
Vergeet niet te liken, te abonneren en op het belletje te klikken.
Waarom nou?
14.
Basmasını öğrendin mi?
Insano Waterglijbaan Brazilië.
Ya basıyor mu? Yerim seni. <laughs>
Dat is nog sneller dan de 70 sneller.
Nog zo'n sensationele waterglijbaan in Brazilië is Insano
Kornaya basıyor.
Echt hè?
Waterglijbaan.
Bir tarafta araba çalışma var, bir tarafta da korna var.
Om de adrenaline rush van deze gekke waterglijbaan te kunnen ervaren, 41 meter hoog omhoog.
O araba çalışmıyor, bir de buna bas.
Het is net zo hoog als een gebouw met
Dat is
Buna basma.
14 etages.
92 hè? In plaats van 70.
Buna bas bak.
Wanneer je eenmaal op de top bent, dan zoef je met een
Gaat nog sneller dan de auto.
Aa!
bloedstollende snelheid van bijna 105 km per uur naar beneden.
Az dur.
Een huiveringwekkende ervaring die In Italië blijven ze zeker niet achter met de hoogste, snelste en gekste waterglijbaan. Maak kennis met de Captain Space Met een waanzinnige waterglijbaan glij je namelijk door een aquarium vol van echte levende haaien en stekelroggen.
Oturma yerine böyle oyuncaklarını koyabilir.
Sé que tú estás arrepentida por los momentos que perdí al lado tuyo.
11. Waterglijbaan in Galveston, Texas.
Solo contigo, mi amor. Extraño tus labios y tu mirar. Piel morena hermosa, olor de mar. Oye, costeñita, te voy a besar. Al frente de la playa, qué buen lugar. Momentos tan ricos para recordar. Es que todo contigo es tan real. Hay cosas que no se pueden contar, que a los suegros no le van a gustar. Enamorado de ti, solo en la playa vamos a desvestirnos.
Değil mi? Çok güzel oldu. Oh! Mis. Geçenlerde Amazon'da gezinirken böyle bir ayak desteği gördüm bu sandalye için. Hani olur mu? Çok güzel bir şeye de benziyordu. Hani şey yaparım falan diye bir tane sipariş verdim denemek için ama çok güzel gerçekten. Yani çok güzel. Hiçbir şey diyemeyeceğim. Çok güzel.
Yani zaten bu sandalyeyi çok seviyorum. Çünkü hani Baby Led Weaning'de bunu temizlemesi çok kolay, çok pratik. Ama işte ayakları böyle havada kalması her zaman birazcık şeydi, hani biraz rahatsız edici. Aşırı basit bir şey böyle. Kenarları da böyle yumuşacık. Her tarafına böyle baktım. Hepsi yumuşacık böyle. Böyle iki taraftan da geçiriyorsunuz. Sonra da
Dan mag je daar de gewoon
bu taraftan da bunları, şu burada bir tane var. Burada da bir tane var. Sıkılaştırıyorsunuz ve yani yerinde duruyor. Daha hiç oynamıyor.
Die ook
Ay. Şöyle şu şekilde göstereyim. Birazcık böyle duruyor. Şöyle.
Y nunca te olvido a ti. Te tengo que decir, el amor en ti encontré. Tú me pones feliz, eres tremenda mujer. A veces el camino, baby, me imagino, son cosas del destino. Hay que tenerle fe, me dice, baby, cántala entera, pa' que sea grande a lo Guantanamera. Que lo más bueno es lo que nos espera. Soy
Goedemiddag, is Melis toevallig thuis? Melis, ik kom jou dan de officiële Olympische fakkel overhandigen, want jij gaat mee op kamp, hè?
Ja.
Alle informatie staat in de fakkel. En dan zie ik jou over 2 weekjes op vrijdag op het kamphuis. Ja? Heel veel plezier en fijn weekend. Tot ziens.
Dankjewel, fijn weekend.
Het zit erin, Melis. Oeh, het zit erin.
Bak, aç bakalım. De Olympische fakkel.
Ja.
Wat neem je allemaal mee?
Pyjama, warme kleding, regenkleding en laarzen. Olympische verkleedkleding.
Olympische verkleedkleren. Oh.
Sportschoenen en sportkleding. Zwemkleding. Zwemkleding, we gaan zwemmen. Badslippers om te douchen. Haarborstel. Tandenborstel en tandpasta.
Oğlum nereye gidiyor?
Washandje.
<laughs>
Tape en handdoek, zaklamp.
Nereye?
Bord, je spullen duidelijk je naam. Dit.
<laughs> Çocukların üçü de yattı ve sizlere bir de Melis ve Mert için yaptığım kıyafet alışverişini göstermek istiyorum. Hepsini orada boksun içinde, çünkü içine Mete yatmıyor. O yüzden orası artık bizim toparlama, yani içinde oyuncaklar var. Eşya toplama şeyi oldu. Onun içine koymuştum çünkü ondan sonra hepsi güzelce yıkanacak, ütülenecek dolaplara, çünkü pazartesi okul başlıyor. Onları da göstereyim dedim. Ama ondan önce sizlere dudaklarımı göstermek istiyorum. Dudaklarım da yeni. <laughs> Bugün cuma. Çarşamba sabahı dudak dolgusu yaptırdım. Bugün ikinci gün daha henüz. Bu sefer başka bir klinikte başka bir doktor yaptı. Ve inanılmaz fark var. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Ta eski eski çok eski vloglarda, 2 sene önceki vloglarda Hatta ondan önceki vloglarda her yaptırdığımda böyle üst dudağım böyle inanılmaz böyle şişiyordu. Böyle sanki böyle alerjik reaksiyon gibi böyle şişiyordu. Bu sefer hiç öyle olmadı ikinci gün olmasına rağmen. Nedenini ben de anlayamadım. Şu an hiçbir şey yok dudaklarımda. Şimdi ruj süreceğim. Ruj sürdüğümde daha böyle birazcık daha düzgün duruyor. Hala şişlik var. Şuralarımda, şuralarımda şişlik var. Hissediyorum birazcık daha sert ve acıyorlar. Zaten dudak dolgunun oturması tam böyle 14 gün falan sürüyor. Yani 2 hafta sonra tam son hali olacak yani. Şimdilik daha şuralar falan şiş. Ama ne kadar bir fark var. Eski izleyiciler hemen anlar yani. Hatta belki de hiçbir şey söylemesem dudak dolgu yaptırdığımı hiç bilmezdiniz. Bilmezdin. Ay konuşamadım. Ben de işte en son işte dolgu yaptırdım. Antalya'daki vloga baktım orada çünkü yeni yaptırmıştım. Dudağım böyle şiş. En azından dolgu yaptım belli oluyordu. Şimdi hiçbir şey belli olmuyor. Birazcık da o var. Bir ruj süreyim. Daha iyi belli olsun diye koyu bir ruj sürdüm. Böyle yani rujlu halde böyle. Şimdilik tabii ki birazcık daha şişli inecek ama. Kıyafetlerin hepsini H&M'den aldım. Sonbahar koleksiyonlarından. Ve ya karışık göstereceğim çünkü hepsini giydiler, baktılar, oluyorlar. O yüzden hepsini karışık öyle katlamıştım. Bu ilki Melis için böyle bir set. Tight'lı ve üstüne şöyle bir şeyi var. Bu tight'ı da çok beğendi, çok sevdi kendini, çok cool hissetti. Şöyle parlak böyle şey görünümlü bir tight. Şunlardan. Bunu işte başka bir şeyle de giyebilir ama bu böyle set shirt. Üzerinde New York yazıyor. New York City. Ondan sonra Mert için bunlar bir setti. Bunlar ne bunlar? Pijama. Yani böyle bir paket böyle set pijama. Altlı üstlü. Uzun kollu. Lastikli. Hem kollarında hem nerede? Paçalarında böyle. İkincisi sade böyle bu renkten. Bir de üçüncüsü de yine dinozorlu. Şöyle kahverengi. Aynı set, aynı model. Ondan sonra bu da Mert için şöyle bir böyle pantolon görünümlü kalın yumuşak pantolon. Artık eşofman mı diyeyim, şey mi diyeyim. Şey var böyle buralarında. Gerçek mi bunlar? Evet, gerçek cebi var. İki taraftan da.
Kot pantolon pek giymeyi sevmiyor. Böyle hep rahat olacak. Hep rahatına düşkün. Melis de öyle. Daha iyi zaten. Mert için bir tane böyle bir kazak. Aslanlı. Bayağı bunlar dediğim gibi bunlar hep böyle. Soğuklar zaten başladı. Hollanda son sıcak günlerini görüyor. Ondan sonra haftaya zaten tekrardan soğuk olacak. O yüzden bu son günlerimiz bu sene için. Yarın da o yüzden değerlendirelim dedik. Hep birlikte yarın gezmeye gidiyoruz. Yaseminlerle, Yasinlerle böyle hep birlikte gezmeye gideceğiz. Yarın da vlog çekeceğim. Bu da Mert için. Deminkinin aynısının ama siyahı. Şöyle. Yani eşofman ama böyle giydiğinde gayet güzel duruyor yani. Öyle çok güzel duruyor yani. Çok sporumsu eşofman gibi de durmuyor. Bu da böyle üçlü bir setti. Şöyle şu renklerden. Şöyle üçlü bir set. Şöyle şunlardan. Uzun kollu bir tişört. Ben bu renkler çok beğeniyorum. Güzel böyle toprak renkleri böyle. Bir tane de işte böyle bir renk. Çocuklarla birlikte alışveriş yapmadım. Bazen çocuklarla birlikte oturuyorum. Bilgisayarın karşısında işte beraber seçiyoruz. Bunların hepsini ben seçtim. Daha hızlı çünkü çocuklarla birlikte çok uzun sürebiliyor. <laughs> Hani bir daha onu göster, onu göster. Bilmiyorum, seçemiyorum. Bu da bir set Melis için. Altlı üstlü böyle. Altında bir tane yeşil bir tight. Böyle setler hoşuma gidiyor. Çünkü yani değişik değişik giyebiliyorsunuz. O yüzden güzel. Bu da böyle. Bu bayağı uzun böyle. Bir tünik gibi. Bir şört üzerine. Üstünde Stay Brave böyle bir at. Genç kız böyle. Atlar, unicornlar, şeyler falan. Melis şu an böyle şeyin arasında hala daha böyle hani pembe, çiçekli, böcekli şeyleri çok seviyor ama diğer yandan böyle cool şeyler de giymek istiyor. Tam böyle ortasında. Bazen işte geliyor böyle cool şeyler giymek istiyor, böyle siyah falan. <laughs> Ondan sonra diğer günler böyle çiçekli falan giymek istiyor. Günden güne değişiyor şu an. O çok hoşuma gidiyor. Bu da Mert için. Bu bayağı kalın bir eşofman, böyle içi böyle yünlü olanlardan. Böyle şu şekilde bir eşofman, ikili bir set. Uzun kollu bir şort. Yine dinozor temalı hepsi böyle. Bir tanesi böyle. Diğeri de bunu çok beğendi. <laughs> Yani parlak bir T-Rex var üzerinde. Kollarında da böyle yazılar var. Jurassic World yazıyor herhalde üzerinde. Evet. Bu arada hiçbir Jurassic Park ya da Jurassic World filmini izlemediler bu arada. Bazen yorumlarda işte neden izlettirmiyorsun, izlesinler falan diye. Ama o filmler 12 yaş ve üzeri için. Çünkü içerinde çok şiddet var. İnsanlar ölüyor, işte insanlar yeniliyor, yiyorlar yani. Dinozorlar insanları yiyor.
O yüzden hani o yaşa gelene kadar izlettirmeyi de düşünmüyorum. Yani ne kadar şiddetten uzak o kadar iyi. Bu da Melis'in okulda sporda giymesi için spor kıyafeti. Okulda da jimnastik yapıyorlar çünkü spor yapıyorlar. Bu üstü böyle bir tişört. Ne yazıyor? Always be you yazıyor. Çok güzel. Takım olarak altında böyle bir spor taytı var. Melis'e hiç pantolon almadım. Belki hatırlarsınız birkaç vlog önce Melis için bayağı işte kot pantolon falan almıştım. O yüzden Melis için sadece böyle üstlük aldım. Bu da böyle Melis için uzun kollu böyle fırfırlı. Kolu da böyle balon şeklinde, böyle mi deniliyor bilmiyorum, böyle balon şeklinde. Hoşuna gitti. Bu da Mert için bir set. Altlı üstlü bu böyleydi. Böyle bir yumuşak böyle pantolon. Şöyle şu renk ve üzerine şöyle bir şort. Mavili, çizgili böyle. Böyle yeşilli. Bu da çok güzel. Bu Melis için böyle altlı üstlü bir takım. Şöyle rahat böyle bir pantolon. Bunlar şimdi hani moda ya, böyle rahat şeyler. Bir de aynı takım bunun üstüne böyle şöyle şunlardan altına da bir spor ayakkabı giyer. Gayet cool olur. Bir tane de böyle hırka. Rengi de çok hoş, böyle kahverengi. Mert için bunu giydi. O kadar güzel yakıştı ki. O kadar yakışıklı oldu ki anlatamam. Böyle eski tarz, eski zamanların böyle bir kazak. Kalın kazak ama. İçi böyle yünlü. Çok güzel yakıştı bu. Melis için bir tane yeşil kazak. Böyle kolları bayağı bol. Böyle kısa bu. Melis için bir tane daha koyu yeşil. Şöyle çok tatlı, buraları böyle biraz pofuduk kollu bir kazak. Bu da son Mert için altlı üstlü bir takım. Böyle bu da set. Böyle yeşilli çok güzel kazak. Bu da altı böyle eşofman. İki renkli. Tek bir ihtiyaçları kışlık bot. Onda havalar bayağı soğuduğunda alırız. Şimdilik ayakkabıları var. O kadar yani, bunlarla kışı artık geçirirler. Bu kadar. Mete de var daha. İlana diyordum çocuklardan bize sıra gelmeyecek. <laughs> Mete de artık olmuyor. O da 80 beden 80'e geçti. Evet. Evdekileri hep kestim kestim kestim. Çocuğa bir şey kalmadı artık.